Örgütümüzün değerli temsilcileri, sevgili Silivri yurttaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Bugün de gene Silivri'nin evladı, değerli kardeşim Doruk Bulut'un aday adaylığı için hep bir aradayız, buradayız. Kendisinin Silivri'ye değer katacağını umuyorum. Bizim adaylarımızın tamamı eşdeğer ve bu çatı altında birlikte demokratik bir mücadele veriyorlar. Doruk Bulut hem Melih'in hem Bora'nın adaylığında buradaydı. Şu anda da diğer iki adayımız Bora Balcıoğlu burada, kendisini desteklemek üzere burada. Melih kardeşimiz de rahatsızlığından dolayı biraz önce telefon etti ve örgütün bilmesini istedi. Rahatsızım, gelemiyorum, arkadaşlarıma selamlarımı söyleyin dedi. Ben Doruk Bulut kardeşimin aday adaylık açıklamasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Biri çiçeği sana, biri Doruk'a.
Şöyle gelin. Şöyle hep beraber bir fotoğraf alalım. Saygıdeğer başkanım, kadın ve gençlik kolları başkanlarım, değerli Cumhuriyet Halk Partisi ailem, birlikte yol yürüdüğüm, onur duyduğum yoldaşlarım, Silivri'de doğan, Silivri'de büyüyen ve Silivri için yıllardır hizmet eden, Silivri'nin ve C H P'nin öz evladı olarak karşınıza çıkmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Rumeli göçmeni bir ailenin üçüncü kuşak ferdi olarak Silivri'de doğdum. İlk orta ve lise eğitimlerimi İstanbul'da tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Makine Bölümünü bitirdim. Çiftçi bir ailenin, öğretmen bir anne ve babanın evladı olarak ailemizin toprağa ilgisinden çiftçiliğe yöneldim. Şu anda çiftçiliğin yanı sıra özel bir şirkette üst düzey yönetici olarak hayatımı sürdürüyorum. Evli ve bir çocuk babasıyım.
Bugün sizlerle buluşmamıza vesile olan siyasi hayatıma bir çift mavi gözün hayal ettiği Türkiye'de benim de izim olmalı diyerek iki bin üç yılında Cumhuriyet Halk Partimize üye olarak başladım. Kurucu Genel Başkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün iki büyük eserimden biri dediği Cumhuriyet Halk Partimize üye olduğum günden beri sizlerin destekleriyle birçok görevler aldım. Gençlerin siyasette yeri var diyerek sırasıyla Cumhuriyet Halk Partisi Değirmenköy Belde Başkanlığı, Silivri ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği gibi önemli görevlerde bulundum. Son olarak otuz sekizinci Olağan Kurultayımızın Silivri delegelerinden biri olarak örgütümüzün, sokağın, esnafın, gençlerin, kadınların, kısacası umutsuzluğa kapılmış tüm Türkiye'nin değişim talebi için Cumhuriyet Halk Partisi değişirse Türkiye değişir diyerek Genel Başkanımız Özgür Özel ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun koyduğu iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi sekiz seçimlerindeki iktidar hedefi için Ankara'da var gücümle çalıştım. Şimdi sizlerle birlikte yeni bir yolun başındayız. Hayalini kurduğumuz güçlü bir Silivri için, bu topraklara sahip çıkmak için, bu topraklarda yaşayan tüm hemşehrilerimize sahip çıkmak için bir büyük bir yola çıkıyoruz. Bu önemli bir başlangıç. seksen bir ilden vatandaşımızın yaşadığı Silivrimiz için yeni ve güzel bir sürecin kapılarını aralıyor. Hemşerilerimize hayalimizdeki güçlü Silivri'yi anlatacağız. Yeniden iktidar hedefimize ulaşmak için kararlı bir çaba içinde olacağız. Bu çerçevede hazırlıklarımızı en üst düzeye çıkaracağız. Silivri'nin geleceği için yapacağımız çalışmalarda hemşerilerimiz sürecin devamlı içinde olacaklar. Onların görüşlerine ve taleplerine önem vereceğiz. Yerel yönetim kararlarımızı ilçenin her kesiminden beklentileri göz önünde bulundurarak şekillendireceğiz. Muhtarlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla, basın mensuplarıyla ve toplumun her kesimiyle kucaklaşan, her an hemşerilerimizin yanında olan bir anlayışla, genç ve dinamik kadrolarıyla, bu toprakları tanıyan, Silivri'mizin ihtiyaçlarını bilen kadrolarıyla çalışan katılımcı bir yönetimi birlikte inşa edeceğiz. Tarım ve hayvancılığı ile ilgili güçlü Silivri'de tarım topraklarımıza sahip çıkacağız. Üretimi, üreticiyi teşvik edeceğiz. Daha çok destekleyeceğiz. Tarım ülkemizde ekonomisini, tarımı destekleyen Silivri'nin sesini daha gür çıkaracağız. Ve bu topraklarda alın teriyle üreten ürünlerini katma değere dönüştürecek hedeflerimizi sırasıyla köylerimizde anlatacağız. Turizm potansiyeli güçlü Silivri'nin Marmara sahillerini, denizini, doğasını, ormanlarını tanıtacağız.
Avrupa'nın kıyısında Silivri'mizin turizm hedeflerini geliştireceğimizi, bu gelişimi Silivri'mizin her alanında nasıl ortaya çıkaracağımızı köy köy gezip, kasaba kasaba gezip anlatacağız. Üreten bir belediye olacağız. Dinamik bir belediye olacağız. Pratik bir belediye olacağız. Güçlü, katılımcı, yeşil çevreci ve sürdürülebilir bir belediye olacağız. Silivri'nin tüm satına yayılmış, hızlı karar veren, hızlı hareket eden, paylaşan, tüm paydaşlarıyla ortak hareket eden, herkesle barışık, kararlı bir belediyeyi sizlerle kuracağız. Temel altyapı ve üst yapı eksikleri için çalışan, kurumları, şirketleriyle ahenk içinde olan, çözüm odaklı, en önemlisi halk odaklı bir anlayış için, hizmet için yola çıkıyoruz. Silivri'nin yeni yaşam alanlarıyla buluşturacağız. Silivri'yi modern spor alanlarıyla buluşturacak, sporun ve sporcumuzun her zaman yanında olacağız. Amatör spor kulüplerimize ve ilçemizin göz bebeği Silivri sporumuza hak ettiği desteği sonuna kadar vereceğiz. Geleceğimizin teminatı gençlerimizle devamlı buluşacağız. Onlarla birlikte Silivri'nin geleceğini konuşacağız, geleceğini inşa edeceğiz. Gençlerin taleplerine kulak tıkamayan, ihtiyaçlarına cevap veren bir belediye olacağız. Eğitime destek veren bir belediye olacağız. Kadınlarımıza istihdam sağlayan, mahalle üretim hedefleri koyan bir Silivri'yi hep beraber yaratacağız. Kültür ve sanatın toplumun her alanında yaşatan kültür ve sanat şehri yapacağız bu Silivri'mizi. Sosyal anlamda ihtiyaç sahibi olan hiçbir vatandaşımızın kendisini yalnız hissetmediği, vatandaşına kucak açan, vatandaşının yanında olan, veren elin alan eli görmediği bir belediyeyi hep beraber kuracağız. Esnafının yanında esnafının hakkını koruyan, ancak vatandaşların taleplerini, vatandaşların ihtiyaçlarını esas alan bir anlayışı inşa edeceğiz. Yine ulaşımda yeni bir bakışla trafik çözümlerimizi anlatacağız. Büyük mahallelerimizden başlayarak otopark çözümlerimizi anlatacağız. Deprem riskiyle karşı depreme dayanıklı bir Silivri için hep beraber çalışacağız. Ve tek, ve tek hedefimiz bu güzel şehri kadınlarımızla, gençlerimizle daha güzel yarınlara ulaştırmak olacak. Tek hedefimiz çocuklarımızın geleceği için sonuna kadar mücadele etmek olacak. İşte bu temel yaklaşımla yola çıkıyoruz. Milletimizin talep ve isteklerini esas alacağız. Bugüne kadar yapmış olduğumuz hazırlıkları ve çalışmaları olgunlaştırarak milletimizin huzuruna, onların oyunun karşısına çıkacağız. Silivri'nin biz köyleri bizim, Silivri'nin beldeleri bizim. Silivri'nin sokakları, caddeleri bizim. Silivri'nin meydanları bizim. Milletimizle buluşacağız. Hayallerimizi anlatacağız. Hedeflerimizi anlatacağız. Güçlü bir Silivri için hep birlikte çalışacağız. Bu duygularla Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel önderliğinde iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Silivri Belediye Başkanlığı'na aday olduğumu hepinize ilan ediyorum. İstanbul Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun iki bin yirmi dört yerel seçimleri için koyduğu yirmi bir ilçe hedefini gerçekleştirmek ve Silivri Belediyesi'ne Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını yeniden daldırmak için kendimi önce Allah'a, sonra milletime, sonra örgütümüzün vicdanına emanet ediyorum. Değişimin yüzyılı, yüzyılın değişimi, yolumuz açık olsun Silivri. Aslında ilçe başkanımla paylaşmış olduğum bir davet yapmadan mütevazi ailemle bir tören yapmak istedim. Ee, katıldınız, beni onurlandırdınız, şereflendirdiniz. Hepinize ayrı ayrı yürekten sonsuz teşekkürler ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Buradayız.
Hadi siz de öpeyim mi? Ayağınıza sağlık, sağ olun.
Dediğim gibi, dediğim gibi biraz önce de ifade ettim, bizim bütün adaylarımız eşdeğer ve hepsi birbirinden değerli. Doruk kardeşim bana, ben sade bir eşimle ve çocuğumla gelip dosyamı vermek istiyorum deyince ben biraz itiraz ettim. O da ben böyle yapmak istiyorum dedi. Ancak hiçbir aday arasında ilçe başkanı olarak bir ayrıcalık gözetmediğim için hem kendi özel sayfamda hem parti sayfasında yayınladım. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Adaylarımıza göstermiş olduğunuz bu teveccühün, ben adaylarımızdan biriyle Silivri Belediyesi'ni aldığımız zamanki coşkuyu ölmeden görmek istiyorum. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
He? Sağ ol başkanım. Sağ ol. O İlhan abi. Hayırlı olsun. Ayağınıza sağlık. Sağ ol abicim. Allah razı olsun. Sağ ol. Canım görüşürüz. Abi ayağına sağlık. Sağ olasın. Sağ ol. Allah razı olsun. İlker abi sağ ol. Sağ olasın. Sağ ol. Allah razı olsun. Başkanım sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yusuf hayırlı işler. İyi günler abicim. Batu, Batu merhaba, merhaba abicim Alparslan.
Sağ ol abi.
Ali sen mi çekeceksin?
Ha?
Ali sen mi çeksen?
Abi ayağına sağlık. Bedri abi sağ olasın. Teşekkür ederim. Gel öpem seni. Ne haber canım?
Yerim hayırlı olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Sonra biz çekeriz fotoğrafı. Sen bir herkes şey yapsın. Şahit Hanım merhaba. Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Tamam mıyız? Tamam.
Ersoy. Gel abi. Tamam. Buradayız efendim.